Sayın Tarhan Erdem, KONDA Araştırma Şirketi kurucusu. Biz sizleri seçimlerdeki tabiri caizse nokta atışı tahminlerinizle tanıyoruz. Geçen yerel seçimlerde neredeyse aynısını tutturdunuz.
Teşekkür ederiz. Evet.
Bu kez seçimlerden 2 gün önce %57 alacağını açıklamıştınız anket sonuçlarınızın Erdoğan'ın.
Evet.
Ancak çok farklı bir sonuç oldu ve hatta size yönelik eleştiriler var.
Evet.
Algı yönetimi yapıldı. Birçok insan bu yüzden sandığa gitmedi diye. Nasıl yanıtlayacaksınız bu iddiaları?
Aslında önce doğruyu tespit edelim. Bizim bu araştırmanın hata payı 2.6 idi. Oysa bizim fiilen gerçekleşen hatamız %9.1 eksi. Dolayısıyla bunun açıklayacak bir tarafı yok.
Hı hı.
Bu araştırmanın nereden, nasıl, hangi sebeple bu sonucu, bulguları bulduk, onu sabahleyin arkadaşlarla konuştuk. Bir arkadaşımız onu çalışıyor üzerinde.
Hı hı.
Bunun bir sonucunu aldığımız zaman da yayınlayacağız.
Hı hı.
Şöyledir diye. O algı yönetimi vesaire, onlar dedikodu, önemi yok.
Hı hı.
Yani.
Peki dün akşam hı hı.
Ama herhalde biz çok üzüldük. Ben şahsen çok üzüldüm.
Hı hı.
Muhakkak siz de tahmin edersiniz. Nasıl olduğunu da bilmiyorum henüz. Yani bir şey söyleyecek bir durumum yok. Doğrusunu isterseniz.
Şimdi yeni bir dönem başlıyor. Erdoğan Cumhurbaşkanı yerine geçecek isim konuşuluyor. Gül, yeşil ışık yaktığına dair sinyaller verdi. Nasıl bir Türkiye bekliyoruz? Yarı başkanlık sistemi artık herhalde konuşulacak mı bundan sonra, yoksa ne göreceğiz? Önümüzdeki günler neye gebe?
Evet. Şimdi kısaca söylemek gerekirse Erdoğan bugün biraz evvel bir karar okudum.
Hı hı.
MYK'da çıkmış.
Hı hı.
27 Ağustos'ta, yani şöyle söylemek lazım. 27 Ağustos'ta toplantı, kongreyi davet etmişler.
Hı hı.
27 Ağustos Sayın Erdoğan'ın, yeni Cumhurbaşkanımızın yemin törenidir.
Hı hı.
Töreni günüdür.
Hı hı.
Ondan bir gün evvel. Demek ki söylemek istediği şey, ben 27'sine kadar genel başkanlığımı devam ettireceğim diyor.
Hı hı.
Bu anayasaya fevkalade çok aykırı bir durumdur. Çünkü bizim anayasanın 102. maddesi der ki, Cumhurbaşkanı seçilenin
Hı hı.
milletvekilliğiyle ilişkisi kesilir, varsa siyasi partiyle ilişkisi kesilir. Bu ise bunu tanımaz görünüyor şu anda. Ben ümit etmek istiyorum ki bu Anayasaya karşı çıkışını devam ettirmesin. Bence yarın veya öbür gün genel başkanlıktan ve başbakanlıktan istifa etmesi lazımdır. Eğer istifa etmezse bundan sonraki her hareketi suç haline dönüşür. Başbakan olarak.
Benzer mesajlar içeren bir balkon konuşması dinledik. Kendinizi bir değerlendirin diyor eleştirisinde bulundu. Yine kutuplaştırıcı söylemleri vardı. Sizce bundan sonra herkesin Cumhurbaşkanı olacağım vaadi ne kadar doğru olacak Erdoğan'ın?
Evet. Şimdi doğrusunu isterseniz bu her %100'ün Cumhurbaşkanı olacağım demesi yerine o %100'ün Cumhurbaşkanı nasıl olacağını anlatsaydı, şunu şöyle yaparak, böyle yaparak, şöyle davranarak, şöyle anlayışımı değiştirerek deseydi daha doğru yapardı. Dün akşamki konuşmasının orijinal tarafı, bir tek orijinal tarafı var. Kimlik bakımından, etnik kimlik bakımından, inanç kimlikleri bakımından farklı kendisini görenlerin hepsinin, hepimizin dedi, Türkiye'liyiz. Bunların da hepsi Türkiye'li deseler daha doğru olur dedi. Hatırlarsanız bu deyim önce Sayın Baskın Oran tarafından, Profesör Baskın Oran tarafından söylenmiş bir deyimdir. Bence de doğrudur. Sayın Erdoğan'ın bunu telaffuz etmesi de dün akşam itibariyle fevkalade doğruydu. Ama onun dışında söylediklerine ben de sizin bana sorduğunuzun cevabı olarak ben de doğru görmüyorum. Yani bir insan bir insana ben seni seviyorum diyor. Peki bana seviyorum diyeceğine önce benimle olan ilişkini düzenle, ona göre anlayalım ne dediğini, ne kadar sevdiğini, ne yaptığını. Dolayısıyla o sözler önemli değil. O sözler önemli değil.
Yeni bir başlangıç vaadinde bulundu. Sizce yeni bir başlangıç olacak?
Yeni bir ama ne yapacak, nasıl vaat edecek? O başlangıcı tarif etmesi lazım. Önce tanımlaması lazım. O tanımladıktan sonra da bu %100 bütün insanları kucaklıyorum manasına gelir demesi lazım. %100 başlangıç. Peki ne yapacak? Ne söyleyecek, ne yapacak da %100 kucaklamış olacak bizi, hepimizi?
Eski Türkiye'yi eskide bırakalım dedi. Ama eski Türkiye'de
Doğru. Yani şimdi benim anladığım şu, bundan evvel de buna benzer şeyler söylemişti. Ben şöyle yorumluyorum. Diğer partilere de bir mesaj veriyor. Diğer partiler de hadi bakalım biz de böyle düşünelim.
Deseler ve ne yapacağız, ne yapalım, ne edelim diye araştırmaya başlasalar belki bir sonuç alınabilir. Ama bir tarafın sadece ben %100'ü kucaklayacağım, yeni bir Türkiye yaratacağız, eski Türkiye'yi de yarın gerimizde bırakalım, yeni Türkiye'ye başlayalım demek romantik olarak doğru bir laf. Hiçbir itirazım yok. Bu lafların söylenmesi lazım.
Ama hayata geçerken
Ama bunu hayata geçirmek lazım ve o konuşmanın içinde de bunun nasıl hayata geçirileceği hakkında ipuçlarının verilmesi lazımdı. Ama bakalım yani
umudunuz var yine de.
benim evet umudumu korumak istiyorum. Böyle bakalım diye düşünüyorum.
Peki muhalefet bir çeki düzen verir mi kendisine bu sonuçlardan sonra?
Şimdi iki muhalefet partisi var zikredilecek. Bir tanesi Milliyetçi Hareket Partisi.
Hı hı.
Milliyetçi Hareket Partisi milliyetçi tırnak içinde bir hep küçük parti olarak kalacak olan bir partidir.
Hı hı.
O ne yapar ne eder onu bilemiyorum. O da demokratik bir parti değildir. Demokratik bir iç ilişkilerinde demokratik bir parti değildir.
CHP.
Mesele CHP'dedir. Cumhuriyet Halk Partisi'nin kendisini düzeltme imkanı olduğunu sanmıyorum. Açıkça.
Neden?
İsteseler de düzeltemezler. Çünkü bu parti 1992'de yeniden kuruldu biliyorsunuz. 1980'de kapandı. 1982'de, 92'de Erdal Bey'in zamanında çıkan bir kanunla yeniden kurulma imkanı kazandı. 1992'den son günümüze kadar veya ondan evvelki Sayın Deniz Baykal yönetiminde maalesef çok katı bir tek adam yönetiminde çalıştı. Bunun örgüte, insanlara, üyelerde bıraktığı bir tortu var. Bu tortu hep kişisel ilişkiyle particilik yapmak şeklindedir ve bunu değiştirmek olası değildir bana göre. Ama değiştirmek olasıdır. Nasıl olasıdır? Önce tüzüklerini demokratik hale getirmeleri lazım. Şu anda şunu hatırlatayım ki Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı Merkez Yönetim Kurulu'ndaki bir üyeyi sen yarından itibaren Merkez Yönetim Kurulu üyesi değilsin diyor. Onun yerine bir başkasını alıyor. Böyle bir partide 9 ay kala seçimlere insanlar da milletvekili olmak isterler. İstemeleri de çok haklarıdır. Böyle bir partide genel başkanın da ön seçim yapmadığı da falan malumdur. Böyle bir durumda o insanların, o genel başkanın düzelmesi, yeniden bir partinin
Yapılanması
yapılanması, derlenip toparlanması, yeniden bakalım bu Türkiye'ye demesi mümkün müdür? Böyle bir şey olmaz.
dolayısıyla.
Ama yaparlarsa yaparlar. Yani yaparlarsa hayır yapmayın diye ayağa kalkmayız. Ama yapmayacaklardır, yapamayacaklardır.
Peki oylarını 1 milyon artıran Kürtlere ne diyorsunuz?
Fevkalade iftihar ediyorum. Fevkalade iftihar ediyorum.
Yani bir diğer kazanan onlar mı diyorsunuz?
Tek kazanan onlardır. Bu seçimin tek kazananı, kampanya, evet, tek kazananı onlardır.
Kampanya yok. Bütçe yok.
Hepimiz heyecanla ve iftiharla izledik. Çok iyi oldu. Çok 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 iyi oldu.
Yani bundan sonra açılım sürecinde ve genel seçimlerdeki rolleri.
Bence artık Türkiye Partisi olabilir.
Hı hı.
Yani %10'un üzerinde çıkabilir. Türkiye Partisi de olabilir. Çünkü tam ben sonuçları görmedim ama tespit edebildiğim kadar Türkiye'nin her tarafında oylarını küçük yerlerde bile oylarını ikiye artırdılar. Bazı yerde üçe katladılar vesaire. Dolayısıyla bundan sonra artması, oylarını artırmaları mümkündür. Baraj %10'da bile kalsa ki kalmamalıdır.
Hı.
Kalsa bile o artık onu geçecek duruma gelmişlerdir.
Ama 2015 genel seçimlerinde kendi isimleriyle
Evet, isimleriyle ve tek parti olarak katılmışlardır.
katılmaları.
Selahattin Demirtaş'ın söylediği gibi Türkiye'nin gerçek ana muhalefet parti olmaya aday tek partidir bence.
CHP oyları da alabilir bu noktada diyorsunuz, sol oyları.
CHP oyları her partiden oy alabilir.
Hı hı.
Çünkü uygarca siyaset yapan tek o kaldı.
Sayın Tarhan Erdem, çok teşekkür ederiz efendim değerlendirmeleriniz için.
Rica ederim. Rica ederim.